Lan diyor ki Fenerbahçeliler, elli yıldır bu işi herkes yaptı, ihale bize kaldı. İki, yasa çıktığı için ihale bize kaldı. İki, ya bizim başkan şikeci mikeci olsa, lan doksan, e, iki bin altıda Denizli'de şeyi kaybetmez şampiyonluğu. İki, iki sene önce de, hayır o gün
Denizli'de nasıl kaybetti hatırlıyor musunuz?
Olmaz mıydı?
abi dur, iki sene önce de Trabzon'a, Trabzon'a berabere kalıp Bursa'ya şampiyonluğu. Eğer bir adam şike operasyonunu örgütlü şekilde yapabilecek kadar bazı şeylere muktedir, parası var, organizasyonu varsa, ilişkileri varsa ve bu işin piri olmuşsa, ya yemişler Denizli'yi iki dakikada bağlardı. Trabzon maçında da bilmem ne Bursa'ya şampiyonluğu Trabzon maçında değil, daha önceden işi bitirirdi. E bunu yapmadı. İki defa tokat yedik. E şimdi biz şikeci olduk diyorlar.
Evet.
Üç, üç, yemini billah ediyorum.
El elden üstündür ama biliyorsun.
Bu iş en uzmanlık olduğum ve Türkiye'de en fazla konuşma hakkı olan üç beş adamdan biriyim. Geçen yıl, o pardon, iki bin on iki bin on bir sezonunda Fenerbahçe asla ve asla şampiyon olduğu sene hakem yardımı görmedi. Bak bunu ilk defa söylüyorum.
Peki bir şey sorayım sana hocam.
Çünkü
Yok yok bir pozisyon sorayım sana hocam.
bak, bak, bak bir dakika.
Pozisyon sorayım ama.
Trabzon Fenerbahçe'nin kafa kafaya ilk devre Trabzon'un dokuz puan, Fenerbahçe'nin
Sen bitir.
dokuz puan önde.
aşağıdan gelip kafa kafaya avarajla Fenerbahçe'nin, bak şunu da söylüyorum, iddianameyi okudum. Daha açıklanmadan önce üç maçtan kurtaramaz Fenerbahçe diyen adamım. Bu yüzden yargılandım.
Tabii.
RTÜK'ten ceza aldık. Ama şimdi mahkeme haklılığımızı ortaya koydu. üç artı üç verdi mahkeme. Şike diye. Şimdi şöyle söyleme hakkım var. Çünkü bak ya da dört artı üç ama en azından üç maç diyordum, kurtaramaz diyordum.
dört artı üç verdi eğer yanılmıyorsam. Evet. Tabii.
E de tapeleri okudum diyorum. Şike var diyordum. Millet beni hırlıyordu. Ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe ve Trabzon'un şampiyonluğa gittiği yıl
Evet.
hakem hatalarını artı yanlışlarını eksi derse Trabzon ve Fenerbahçe birbirlerinden fazla farkı yok.
Hocam bir pozisyon sorayım sana.
Sor. Sor.
Yani görüştür tabii. Hakem görüşü değişebilir de ben de futbol oynayan bir görüşüm.
Tamam.
Trabzon'un şey Türkiye'nin Hırvatistan maçında yediği bir gol var biliyorsun. Gökhan üstünden kafayla gol attı milli maçta. Hatırladın mı pozisyonu Hırvat?
Sen Eskişehir Trabzon maçı diyeceksin.
Eskişehir maçında da Mustafa'nın Mustafa'nın attığı gol var. Şimdi boy dengesizliğinden ne farkı var? Biri gol verdi, biri gol değil elbet.
Bak Serdar, hakem hatası bugün en büyük organizasyon.
Ama hakem hatası hocam her şey yapıldı. Geldi lig, oradaki o hatadan iş bitti.
Bak Serdar, onu dersen kana karşı çıkarım diye. iki bin on iki bin on bir sezonunu aslanlar gibi inceledik. Değil mi?
Evet.
Konuştuk. Biz konuşurken polis takibi almış dinleyenleri, siz bu operasyonu biliyor muydunuz da konuştun daha önceki kanalda falan diye bana çok organize şubedeki arkadaşlar sorular sordular. Abi dediler, sen bu işi biliyordun. Senaryoyu sen yazdın, biz de dinlemiş gibi olduk. Acaba bizim yok böyle bir şey dedim. Ya olsa sen niye söylemeyeyim? Yok, kimsenin haberi yoktu.
Hakemleri ki eleştirmek aslında benim işime gelir. Çünkü ben bu işte e, uzman diye geçiniyorum. İnsanlar en azından bizi öyle seviyorlar. iki bin on iki bin on bir sezonunda Trabzon'un lehine yapılan hakem hatalarını artı, Fener'in lehine yapılan artı, yanlışları da eksi koyarsan, artılar eksileri baktığım vakit birbirlerine çok fazla üstünlük, ha, hakem hatası oldu. Ya en son şeyde Ukrayna'nın golü verilmedi.
Olur. Her zaman olur. Tabii.
Dünyanın en, Avrupa'nın en iyi hakemlerinden biri Macar hakem. İçeriden üstelik orada iki tane de hakem var. Biri çizgi hakemi, biri yardımcı hakem. İçeriden çevrildi şey tarafından, İngiliz Terry tarafından golü verme. Hakem hatası olur.
O hata olmasaydı büyük ihtimalle finali yönetecek. Kassai, Mazar Kassai.
Hocam şimdi hakem hatalarına itirazımız yok.
Tamam.
Oluyor tabii. İnsan, insan, insan verecek.
Yani iki bin on iki bin on birde ha hatta şunu Aykut da söyledi devre arası. Trabzon'un kazandığı penaltılar irdelenmeli. Aslında devre arasında Fenerbahçe hakemden muzdarip gibiydi.
Doğru doğru söyledi orayı karıştırmak açısından.
Yani baktığım vakit o sezon artılar eksiler aşağı yukarı kafa kafaya.
Onu Aykut mu dedi hocam?
Zaten Aykut söyledi.
Aykut mu söyledi? Aykut'a böyle mi söyle dediler.
Hayır tabii canım Aykut'a söylettirdiler. Söylettirdiler birbirine.
Yani orayı
Ha şimdi Fenerbahçe haklı olarak
Benim tanıdığım Aykut söylemez.
ama söylettiler.
Başkasının söylediğini söylettim yap,
yukarıdan söyletti.
Olayı
yapmaz.
Yok öyle, öyle ama onun tarzı değil.
zaten üç hafta içerisinde Trabzonspor sarsılsa, sarsılmasaydı zaten kimse şimdi bu şike olayı falan olmayacaktı.
Gözünü seveyim ya.
Zaten o iş bitecekti. Yapılan senaryo üç hafta içerisinde tuttu. Hem kupada hem şeyde. Şimdi hata olacak, hakem hatasıdır. Biz de konuşurken dilimiz sürçüyor, konuşma hatası yapıyoruz. Ama şimdi son dakikada yapılan Eskişehir'deki şampiyona etki ettiği için konuşuyoruz.
Ben o maç Eskişehir Trabzon maçı mı diyorsun?
Tabii.
Orada Trabzon attığı gol iptal edildi, doğru mu?
Evet.
Bana göre hakem Bülent Yıldırım'dı ve haklıydı. Bak öyle hatırlıyorum.
Şimdi hocam
Sol tarafta kaleye orta yapıldı, kalktı böyle basarak yani. Sana göre basmayarak, bana göre basarak kafayı vurdu, gol attı değil mi?
evet.
Bana göre hakem haklıydı.
Ben de tamam ben zaten yorumlar farklı demiyorum.
Hatırladım şimdi. Ve velev ki haksız da olabilir Serdar. Serdar haksız da olabilir.
Yorumlar farklı da haksız da olabilir. İşte o etki ettiği için onu insan unutmuyor.
Haksız da olabilir.
Yoksa yıl içerisinde Trabzon lehine de oldu, bilmem şeyin de lehine oldu, Fenerbahçe'nin aleyhine oldu.
E kaldı ki yine iddianamede görüyorsunuz beyler. Yargılanan bir tane hakem olmadı.
Evet.
Yine iddianameye bakıyorsunuz. Babasının oğluna acımayan bir iddianame. Kralını almışlar oraya iddianame. Yani şöyle söyleyeyim, o iddianamenin içinde başbakanın akrabası da var. İddia edildiği gibi bir zümreye, bir cemaate mensup olduğunu iddia ifade eden futbolcusu da var. Siyasetçisi de var. Yani hiç kimse burada hakem varken hakemi tutup da içinden ayıklamaz.
Ya her şey var.
Demek ki hakemler bu işte alınan ak gibi çıktılar. Kabul edin bunu.
Zaten onlarla ilgili ben yani hakemin e, yaptığı yanlışı söylüyorum. Tamam, çok etkili.
Ha yanlış yapılabilir Serdar. Herkes yapıyor bugün.
Ama çok can alıcı bir yanlış olduğu için insan unutamıyor yani.
Dünya kupalarında yapıyorlar. Ha. Ama şimdi Fenerbahçe bu üç örneğe baktığında ulan diyor biz biz niye gittik bu işin içine? Bu neye benziyor biliyor musun?
Radara yakalandı yani.
Sigara içmiyorsun, alkol içmiyorsun, her gün düzenli spor yapıyorsun, yağlı yemiyorsun, organik yiyorsun, insan gibi yaşıyorsun. kırk yaşında doktor diyor ki kardeşim sen kansersin.
Adam der ki o zaman, niye ben?
Niye ben?
Her şeyi yaptım yani sigara içmedim, içki içmedim. Ne diyor dünya doktorları? Organik yedim, her gün yürüyüş yaptım, fazla kilom yok. Efendim stressiz yaşıyorum. Lan niye ben yakalandım? Niye ben kanser oldum? Burada bir sürü herif var, günde iki paket içiyor, bir büyük içiyor, it gibi yaşayan insanlar. Niye ben oldum demek gibi Fenerbahçe empati yaptığında bu çıkıyor.
Hocam bir arkadaş sana soruyor, diyor ki Altan diye bir arkadaşımız var.
Niye? Evet buyursun.
E, diyor ki Stockholm sendromu içindeler ne demek diyor.
Nasıl?
<laughs> Stockholm sendromu içindeler ne demek diyor Fenerbahçelilerin.
Stockholm sendromu.
Stockholm sendromu
Stockholm sendromu içerisindeler.
İçindeler.
Stockholm sendromu diye bir
Fenerbahçelilerin Stockholm sendromu içindeler ne demektir diyor.
Stockholm sendromu içindeler lafı tam uymuyor Fenerbahçe.
Uymuyor mu?
Stockholm sendromu bir rehine grubunun kendilerini kaçıran herife bir müddet sonra ilgi duyması.
Şimdi
Tamam mı? İnsanın hani celladına e, aşık olması, bağlanması gibi bir şey yani.
Hocam, UEFA süreci, hemen daldan dala atlıyorum da.
Buyurun birader.
Sizin görüşünüz, tahmininiz, UEFA bir açıklama yaptı. Dedi ki, tahkim kurulu raporları, kararları bize geç geldi. Ama şu anda Fenerbahçe'nin başvurusunu kabul ediyoruz. Ancak son noktayı disiplin kurulu koyacaktır dedi. Şimdi medyada ağırlıklı olmak üzere kim? Bunların arasında e, tahkim kurulu üyesi e, değerli Levent Bıçakçı da var. Kesinlikle ceza gelmeyecek diyor. Şimdi orayı sizin yorumunuz ne?
Söyleyeyim mi?
İstihbaratınız ne?
Söyleyeyim mi?
Ama ben bir cümle kullanacağım.
Türkiye son on beş yılda devlet nizamı içerisinde iki tane çok önemli büyük operasyon yaptı. Devlet. Bak bak hükümet falan demiyorum. Devlet.
Evet.
Biri APO'nun Suriye'den çıkartılıp önce Rusya, daha sonra İtalya, oradan Kenya, Kenya'da bize teslim edilmesi bir devlet operasyonuydu.
Yunanistan mı? Tabii. Tamam.
Karşılığında da ama sözler verildi. İdam etmeyeceksiniz, şunu yapmayacaksınız.
İdam etmeyeceksin.
Hiç kimse kıvırmasın. Bu gerçek. Çünkü tarih artık bunları başlıyor yazıyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yani Kenya'dan biz almadık. Birileri bize verdi.
Verildi paket dedi.
Peki. Bunu kenara koy. Bu çok önemli bir devlet operasyonuydu. İki, Fenerbahçe'nin U E F A'dan görünen o ki ceza almaması da çok ciddi bir devlet operasyonudur.
Evet.
Bu devlet operasyonunda hangi maddeler, hangi materyaller kullanılmıştır? Bilemem ancak tahmin ederim. Tahmin de söylemek bana bir Türk vatandaşı olarak yakışmaz.
İma, ima ettiniz zaten.
Tahmin ederim, bilmem, bilmek... Hayır, sen anladın ama ben bunları söyleyemem. Ama anladığım kadarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti Fenerbahçe'yi U E F A nezdinde kurtarmıştır.
Evet.
İyi mi yapmıştır, kötü mü yapmıştır? Bir spor adamı olarak ben bu kurtarılmaya karşı çıkarım. Ama ben sadece bir spor adamıyım.
Bir Türk olarak
Ha, ben çünkü benim vazifem burada Türkiye Cumhuriyeti'nin, evvel emirde Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı işi irdelemekle ama spor adamı olarak bu kurtarılmaya karşıyım. Ne diyorum buna başından beri? İffetsizliği temizlemek, üstünü kapatmak. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti belki yirmi yıl, belki elli yıl sonra açıklanacak, açıklanabilecek çok önemli büyük bir operasyonla Fenerbahçe UEFA nezdinde kurtarmıştır. Hangi materyaller kullanılmıştır az önce size söylediğim gibi bilmiyorum, tahmin ediyorum ama onu da söylemek vatandaş olarak bana yakışmaz. Ama görünen o ki nasıl üç Kasım'da fiilen şampiyon Trabzon'dur demiştim. Şimdi Fenerbahçe içeride ve dışarıda çok artık büyük ceza alabileceğini düşünmüyorum.
U E F A'nın U E F A'nın o dayatmalarını dün gibi hatırlıyoruz da hepimiz iyi kötü yaşadık yani yorumcu, basın mensubu olarak falan. Sayın Mehmet Ali Aydınlar'a eksi yirmi, yirmi beş puan dayatması, diretmesi, eksi on ikiden başlayan, taksimetre on ikiden başlıyordu. Sonra daha öncesinde Fenerbahçe'yi almayacaksınız diye şart koşması, Fener, Mehmet Ali Aydınlar'ın da Türk futbolunu kurtarma adına benim düşüncem, çoğu insan katılmaz, Fenerbahçe'nin katılmaması konusunda karar almaları. E, daha sonra bakıyorsunuz eksi puan olayı dev-, devreye giriyor ki o kadar çok kişi bu rolde rol aldı ki senaryoda inanılmaz. Şenes Erzik falan, onları yarın bir gün tartışacağız.
Hayır. Ben şimdi sana gerçek devlet politikasını, bu makro bir politikadır, gizli bir politikadır. Bunu uygulayan iki tane çok önemli kahraman vardır. Ki bana göre Fenerbahçe camiası U E F A'dan bir sıkıntıya girmiyorsa bu iki kahramanın en az Aziz Yıldırım kadar büstünü Fenerbahçe kulübünün önüne dikmelidirler.
Evet. Kimler hocam?
Biri Şenes Erzik, biri Yıldırım Demirören.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın eski başkanı Yıldırım Demirören, Fenerbahçe'nin U E F A'da kurtulma projesinde önemli görünen aktörlerden biridir. Biri de, üçüncüsünün ismini de veriyorum, İsviçre'de yaşayan çok önemli bir avukat.
Son birkaç ayda Şenes Bey konusunda veya diğer kişiler konusunda katılırım.
Peki
Ama ondan önce Fenerbahçe'nin Türkiye Ligi'nde düşürüp düşürmeyeceği konusunda olumsuz görüş bildirenlerin arasında acaba Şenes Erzik yer alıyor mu almıyor mu?
sevgili Çıkan, Mehmet Ali Aydınlar'ın bir faydası olmamış mıdır Fenerbahçe'ye?
Nasıl?
Mehmet Ali Aydınlar'ın bir faydası olmamış mı?
Bu en son dönemde mi?
İlk kendi olduğu dönemde.
Düşürmemekle.
Hayır.
Yani konuşurken e, kendi anlattı, anlattığından dinliyoruz T G T'de.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Eğer ben devlet politikasını son iki ay içerisinde bir ucu İsviçrelere, bir ucu başka ülkelere, bir, bir ucu belki çok küçücük böyle ada ülkelerine veya böyle Cebeli Tarık gibi küçücük ülkelere uzanan büyük bir devlet operasyonunu tahakkuk edeceğini bilse Mehmet Ali Aydınlar, geçen sene ben Fenerbahçe'yi gönderiyorum kardeşim, yüreğiniz yetiyorsa siz almayın derdi. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar bana göre son derece iyi niyetli, Fenerbahçe uzun vadede büyük zarar görmesin diye.
İşte onu diyorum.
Tabii. İyi niyetli. İyi,
İyi niyetli.
Kesin.
asla iyi niyetinden şüphem yok.
Kesin.
Yap, ama bildi ki, şimdi bak Mehmet Ali Aydınlar diyor ki ya madem bu iş bitecekti de
İyi niyetli.
Niye beni yaktınız?
Niye bu devlet erki? Bak devlet derken sakın hükümet demeyin. Hükümet diye düşünmeyin. Devlet dediğim vakit derin devlet de demiyorum. Başka şartlar. Bunun içine dış ilişkileri girmiştir. Yurt dışıyla iş yapan önemli iş adamları girmiştir. Yurt dışında bizim lobi faaliyetlerimizi götüren isimsiz insanlar girmiştir. Her şeyin avukatları vardır. İsviçre'de yaşayan avukatlar vardır. Kanallar vardır. Bunu yeter ki organizasyonu yapacak bir bir sistem gereklidir. Mehmet Ali Aydınlar bu sistemi de giremedi. Ama tekrar söylüyorum, Fenerbahçe önce Şenes Erzik'in sonra Yıldırım Demirören'in o Kalamış'taki şeyin önüne büstleri diksin. Bir de yanlarına arka planda böyle çimin kenarına böyle küçük bir şey koysun. Onun üzerine de İsviçreli avukat desinler. Onun ismini söylemiyorum. Onu da arayan internette efendim İsviçre, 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 Türk değil.
Türk mü hocam? Türk mü? Yani İsviçreli. İsviçreli.
Ha Türkiye'deki bir hukuk bürosuyla mu, e, bağlantıları olabilir.
Yani İsviçre'de yaşayan Türk değil.
Ama şunu gördüm. Hakikaten Türkiye çok güçlü bir devletmiş.
Peki hocam Twitter'dan bir soru var. Beşiktaş Türk takımı değil mi diye soruyorlar.
Nasıl?
Beşiktaş Türk takımı değil miydi?
Şimdi bak, hayır şöyle şey. Beşiktaş bir sene men edildi. Ama asla iki şeyden dolayı Beşiktaş bundan dolayı para falan kaybetmedi artı. Şikeden men edilmek başka bir şeydir.
Bu olaylarla ilgili.
Finansiyel problemlerden men edilmek başka bir şeydir.
Bu olaylarla ilgili değil.
Yani şimdi C E O, e tamam yani oyuncuları yanlış transfer ettim, usulsüz ceza aldım, e aldım diyor. Bir şey değil ki. Mesela ben burada bir laf söylüyorum, çıkıyorum alt, e, bir sene hapis alıyorum. İftihar ediyorum kardeşim. Ben basın yoluyla örneğin Serdar'a hakaret etmişim. O beni mahkemeye vermiş bir sene. Ama düşün, ben bir bakkaldan, süpermarketten bir şey alıp yakalanmışım. Ceza almasam da rezil olurum. Hani yüz kızartılma gibi. Şimdi Beşiktaş'ın aldığı şey
Bu olaylarla ilgili değil.
ilgili değil. Finans hatası. Finans usulsüzlüğü.
Yani Beşiktaşlar da ister istemez sizin bu söyleminizin ardından bu devlet neden Beşiktaş'ı da bu cezadan
İşte öbür, öbür takımları
Ha
kurtarmadı diye soruyor.
topu
bir şey söyleyeyim sana. Beşiktaş isteseydi, daha önce bu kanal sistemine girseydi, bu işi Beşiktaş'ta çözebilirdi.
Devlet de üç günde bir bu gücünü kullanmaz. yirmi yılda bir kullanır.
Kullanmaz. Bu şey değil kardeşim, yalama olur sonra bu iş.
Yani falan.
yirmi yıl değil, elli yılda bir böyle olmuyor zaten.
Bak ne diyorum sana, son yirmi yılda bilinen devletin yaptığı iki tane çok önemli gücünü ortaya koyan organizasyondan biridir.
Peki hocam anladığım kadarıyla
Yoksa Infantino'nun, Platini'nin, Sayın Başbakan'ın gözünün içine baka baka kişilerle kurumları ayıramayız. Durum çok vahim, elimizde çok belge var dediği bir süreçten sonra veya durumdan sonra diyeyim en azından Fenerbahçe'nin hocamın dediği gibi kurtulması sadece Futbol Federasyonu'nun başarısı değildir. Veya Fenerbahçeli yöneticilerin başarısı değildir. Çok üstte bir gücün, çok üstte ama. Anca o şekilde, yoksa Platini tükürdüğünü, Platini tükürdüğünü yalar mı?
Ama şu anda bilir misiniz ki dünya futbolunda şu anda tir tir titreyen, yatağa yastığı koyduğu vakit kafasını, ulan acaba mı açık verdik mi diyen bir adam var, söyleyin bana.
Yaladı.
Platini.
Yaklaştım.
Blatter var.
Infantino.
Onu diyecektim de.
Infantino son bir aydır arkasına bakarak yürüyor.
da daha daha bir
Arkasına bakarak yürüyor derken tehdit anlamında söylemiyorum. Hani geçen yılki hurmalar